Şimdi File Open'dan P K T'ler klasörünün içinden sıfır bir P K T'yi açalım. Ve bunun üzerinde parametreler tanımlayalım. Öncelikle geliyorum, Input Output Parameters kısmına tıklıyorum. Ve burada ilk sırada görüyorsunuz side'ını gösteriyor. Diyorum ki benim tarafım sağ taraf. Benim yaptığım elemanın yönü sağ. Şimdi bunu sağ yaptıktan sonra ve buraya tıkladıktan sonra örneğin left dersem gördüğünüz gibi artık left buraya, right buraya olmuş olacak. Ne yapabilirim? Benim yaptığım buraya doğru yap, yapacağım tip kesit tasarımını ben sadece sağ taraf olarak getireceğim ve sonra Civil üç D'nin içinde mirror kullanarak sola da aynısını kopyalayabileceğim. Bunu düşünerek bir tip yapmam lazım. Her yaptığınız tip kesiti de sağ veya sol e, gibi de e, kategorize etmenize gerek yok. Çünkü mesela bir baraj modeli yaparken sağ tarafı sol tarafından farklı oluyor. Atıyorum bazen bazı kanal tiplerinde eksenden sağda ve solda başka şeyler isteyebiliyorsunuz. Bu yüzden hani orada hiçbir sağ veya sol gibi bir e, default tanımlama, default value girmenize gerek yok. Şimdi parametre tanımlamaya devam edelim. Öncelikle ben diyorum ki bir yol genişliği parametresi tanımlayayım. Create parametre tıkladım ve parametreler kısmına geliyorum. Öncelikle benim tanımlayacağım parametre ne olacak? Bir integer mı, double mı, string mi? Bunlardan hemen hemen hepsine değinmiş olacağız. Benim ama yol genişliğim iki, üç gibi tam sayılar olsa integer'ı seçebilirim ama ben bir takım reel sayılar seçeceğim. üç nokta yirmi beş, bazen beş buçuk falan olacak. O yüzden double'ı seçiyorum ve diyorum ki yol genişlik. Bakın burada da arada boşluk bırakamazsınız. Ve şöyle de bir önerim var. Buraya D veya sadece genişlik veya yol D gibi şeyler girmemeniz. Çünkü tip kesiti bir kere yapıyorsunuz. İçinde bir sürü parametre oluyor ve sonra da kullandığınız zaman bazı şeyleri unutabiliyorsunuz. O yüzden açılımını yapmak evet birazcık hammaliye gibi görünebilir ama bir kere yapıp ondan sonra rahat rahat kullanabileceğiniz, rahat rahat anlayabileceğiniz şey oluyor. Çünkü yol genişlik yapıyorsunuz. Bunu sadece genişlik yapsak bu sefer banket olacak. E, banketin de genişliğini girmen için o zaman diyorsun ki bu genişlik, öteki banket genişlik, bir karışıklık oluyor örneğin.
Benim bu değerim e, input olarak gireceğim bir değer. Ama bazı değerleri de dışarı alabileceğiz. Göreceğiz onu da output olarak. Ve ben diyorum ki benim yol genişlik değerim ne olsun? Diyorum ki beş metre olsun. Herhangi bir değişiklik olmadı. Benim yol genişlik değerimi nereye tanımlamam gerekiyor? Şu L bire, yani bu L bir de neye bağlı? P ikiye. O zaman P ikiyi seçiyorum. P ikiyi seçtim ve burada delta X kısmına geldim. Ve diyorum ki yol genişlik. Enter'a bastığım zaman bakın yolumun genişlediğini görebiliyorum. Şimdi geleyim create parameter yapayım. Diğer yol derinliği de koyayım mesela buraya. Yol derinlik. Ve bu da bir double olacak. Ve derinliğimde diyorum ki ne olsun? Nokta yirmi beş olsun. Hatta oluşturmaya başlamışken yol eğimini de buraya gireyim. Create parameter de diyorum. Burada iki bin on dokuz önceki versiyonlarda önce type'ı seçmeniz gerekiyor. Çünkü önce ismi yazıp type'ı sonra değiştirirseniz bu sefer ismin de silinmiş oluyor. Burada artık öyle bir şey yok. iki bin on dokuz iki bin yirmiden sonra öyle bir şey yok ama yine de biz hani seçelim. Bizim slope mu seçmemiz gerekiyor, grade mi seçmemiz gerekiyor? Ben bir yol eğiminden bahsediyorum. Yol eğiminde yüzdeli göstereceğim için Civil üç D kullananların da hakim olduğu gibi grade diyorum. E, slope da bir eğim gösterim tarzı ama yatay bölü düşey veya düşey bölü yatay olarak kullandığım bir değer. Grade'i seçtim ve diyorum ki yol eğimi. Ve yol eğimine de geliyorum. Diyorum ki ne bileyim eksi üç diyelim. Sonra buraya geldim. Şimdi diyorum ki bu yol derinliği nereye tanımlamam gerekiyor? L ikiye yani P üçe. P üçü seçtim. Bakın delta Y diyor. Buraya gelip yine eksi, çünkü aşağı doğru gitmesi lazım. Yol derinlik diyorum. Alt çizgi koymadığım için hemen bir uyarı verdi program bana. Alt çizgi diyorum. Yol derinliği geldi. E bu taraf kaldı. Hemen P dördü seçtim. Burada da diyorum ki bu da aynısı. Yol derinlik dedim bunu da. Ve iki tarafta da artık buraya bağlı olduğunu görüyorum. Bakın yol derinliğimi şimdi elli santim yapayım. Yol genişliğimi üç metre yapayım. Ona göre ona göre genişlik ve derinliğin değiştiğini görebiliyorum. Şimdi yol eğimimi girelim. Yol eğimimi nereye vermem gerekiyor? Bakın o da yine L bire yani P ikiden yapmam gerekiyor. Burada da biz slope ve delta x'i seçmiştik. Yani şu anlama geliyordu. Eğimi ve delta x'i ben gireceğim anlamına geliyordu. Yine aşağı doğru seçelim. Ama bu sefer eksi üç girmişim eğimi. Eğer eğimi, yol eğimini üç girerseniz, eğer yol eğimini üç girerseniz burada eksi girmeniz gerekiyor. Eğer eksi üç girerseniz burada artık bir eksi girmenize gerek yok. Hemen gelelim, yol eğimi diyelim ve boşluğa tıkladığım zaman hemen bir değişiklik olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyorum. Artık benim tipim parametrik ve parametrelerim değiştikçe ona göre de preview ekranından değişiklikleri de rahatlıkla görebiliyorum.
Oluşturduğumuz tip kesitleri şimdi Civil üç D'de içeriye alalım. sıfır bir D W G'yi açtık ve gelip burada Tool paletin içinde herhangi bir sekmeye sağ klik yapıp önce New Palette diyelim ve diyelim ki e-learning, Enter dedim. Ona da sağ klik yapıyorum. Import Subassemblies dedim. Source File'dan sıfır iki P K T'yi açıyorum ve OK dedim. Hemen buraya basit yol versiyon bir geldi. Seçtim, bir uygulayayım. Bu tarafta parametrelerimi gördüm. Eksenimi seçtim ve buraya yerleştirdi. Sol da diyebilirim veya mirror'ını kullanalım. Escape dedim. Seçip mirror'a bastım. Bakalım mirror'ı işliyor mu? Evet, ekseni seçtiğim zaman mirror'ına da koydu. Parametrelerle oynayalım. Ctrl bir ile Properties'i açtım. Parametreleriyle oynayayım. Yaptığım değişikliklerin buraya da yansıdığını görebiliyorum.